Herkese selam kraliçelerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 24 saat sarı videosu çekiyorum dermişim. Tabii ki de etraf mavi olduğuna göre tabii ki de mavi videosu çekiyoruz. Evet, şaka yaptım. Evet, çok iğrenç bir şakaydı. Ben de farkındayım. <laughs> Neyse, boş verelim. 24 saat maviyiz. Evet. Böyle yani. Evet, şimdi girelim içeri. Direkt kapısız. Direkt girdik ve burada ay nereye? Neyse, boş verin. Şimdi burada bir sürprizim var size. Ne tuvaletinde sürpriz olabilir diyebilirsiniz. Bakar mısın? Saç boyası var. Saçımızı boyayacağız. Evet. Çok güzel olacak gerçekten. Şimdi o zaman bir de şu ne arıyor? Bir dakika. Bu ne arıyor burada? Şunu bir kaldırabilir miyiz lütfen? Evet kardeşim, yanlışlıkla oraya koymuşlar. Neyse, boş verin. Darararam. İşte bizim yani bir güne kalacağımız oda, mavi oda. Kusura bakmayın, bir de kraliçelerim yatak yoktu. O yüzden ben de bu yatağa koydum. Biraz şeyler var ama olsun, yapacak bir şey yok. Diğer her şey mavi zaten. Şu tabloya koydum. Çünkü kenarları maviydi. O yüzden koydum. O zaman daha uzatmadan eşyalarımızı yerleştirelim. Benim çok fazla kıyafetim olmadığı için ve kendi telefonumda kullanmıyorum. Bakın, mavi, masmavi bir telefon. Şu telefonumu ben buraya koyacağım. Tamam. Evet. Burada birkaç bakım malzemem var. Bunlar mavi zaten. Şu göz suyu da mavi. Pijamam mavi <laughs> değil ama ben mavi olduğu için yine de getirdim böyle. Biraz mor andırıyor ama olsun. Şimdi burada göz şeylerim var. Bunları ben bir dakika ya, kafam karıştı. Şunu şuraya koyalım. Bunları da şöyle gelin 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 gelin. Banyoyu koyalım ve göz suyunu yere dökerek gidiyorum. Evet, şunları bir dakika ya. Bunu buraya koyalım. Bunu burada koyalım. Tamam. Önce evimizi dikkatlice bir inceleyelim. Burası girişim. Burada güzel bir çok güzel güneş alan oturma yeri var. Balkonu yani daha doğrusu. Böyle slime var. Gitar ne? Gitar var. Kalemler ve kitaplar, oyuncaklar falan var. Salon böyle. Bu ışık bu arada. Bir de şurası yoktu yani şu sehpa mavi yoktu, o yüzden kusura bakmayın. Ve bu yani birazcık şey bir ev. Kötü oldu, evet, birazcık kötü oldu. Neyse, boş verelim. Bunlar açık mavi ve koyu mavi gibi oldukları için ben bunları da koymak istedim. Yoksa gel koymazdım. Tuvaletler zaten mavi. Görmüş olduğunuz gibi. Burada yine temizlik... Tövbe estağfurullah. Neyse, temizlik malzemeleri var, evet. Mutfak ve kameram bile mavi yani, o kadar düşündüm. Evet. <laughs> Bunu herkes düşünebilir sonuçta. Neyse, boş verelim. Buzdolap mavi. Perdem dırırı mavi değil ama boş verelim. <laughs> Onları görmedik biz. Burada su var. Ve yine çatal var. Onlar da beyaz. Neyse, boş verelim. Yani bulamadığım şeylerin hepsini beyaz yaptım. Oha. Ay pardon. Buzdolabında hiçbir şey yok. Balık dışında. Kusura bakmayın hani neyse boş verin. Dondurma var ama yemeyeceğiz. Neden? Çünkü içi beyaz yani sonuçta. Değil mi? Bardak var. Tabak var. Bunlar var işte, bunlar var. Burası da masa. Ay, çok tatlı masa. Ve ışıklar. Bak Ay çok tatlıymış. Gerçekten bayıldım. Neyse kapatalım. Işık gerek yok. Evet. Burası da yemek yeri. Bir de neden buraya masa yapmadın diyebilirsin. Biraz boş oldu. Evet koyabilirim. Ay konuşamıyorum. Ama burası şey olacağı için. Ay, evet şey olacağı için. Neyse. Yani burası boş olacak. Ne olacağını bilmiyordum bu odanın. Ben de o yüzden burası masa, yani yemek odası olsun demiştim. Çay odası da olabilirdi ama boş verelim biz oraları. Şimdi burada bir bilgisayar odamız var. Masa yine beyaz çünkü yoktu. O yüzden. İçini açmayacağım çünkü içi yani bakın mavi. Şu an içi mavi bilgisayarın. Çünkü duvar mavi <laughs> olduğu için içi de mavi. Ay evet çok konuştum. <laughs> Ben de farkındayım. Şimdi telefonumu alıyorum ben. Evet telefonumu alıyorum. Ve şöyle oturuyorum. Bir bakalım telefonumuzun içine. Böyleymiş. Hiç beğenmedim. Ben kendi telefonumu daha kullanırım. Çünkü ya yeni aldım bunu. Evet yani arkadaşımdan ödünç aldım diyeyim. Tuana'nın telefonu bu. Tuana'nın telefonu. Bakar mısın çiçekler bile mavi. Neyse kamerayı ben şöyle koyayım bir şuraya. Şuraya. Slime oynayalım. Evet ne biçim dedim. Slime oynayalım. Ne çok güzel ya. Ay gözümde kaldı. Oynayamıyormuşuz. Tövbe estağfurullah. Demiş ki şey gördünüz mü? Şunu görüyor musun şu an? Evet boş verelim bunu. Bunu koyalım yerine. Evet. Resim yapalım. Resim. Bakın burada kalemler var mavi. Şöyle boyayalım boyayalım. Siz beni burada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama şöyle koyayım ben yine. Şöyle yerden çeksin beni. <laughs> Böyle. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Ay kraliçelerim çok kusura bakmayın. Saçımızı boyamayı unuttuk. Evet. Ben şimdi kase alıp geliyorum. Saçımızı boyamak için. Evet kraliçem bakın aldım. Bu beyaz çünkü bulamadım yani yoktu. O yüzden şimdi bunun kamerayı ben nereye koyacağım? Şöyle yere koysam. Tam yere koyalım. Şimdi açık renk var. Bakın şöyle. Açık renk var kamera gibi. Bir de koyu renk var. Ben koyu renkleri hiç sevmem açıkçası. Gerçekten hiç sevmem koyu renkleri. Böyle açık renkler daha hoşuma gidiyor benim. O yüzden ben bu rengi yapacağım. Şimdi şu rengi boyayayım. Dökelim. Tamam. Yerine geri koyabiliriz. Şimdi bunu birazcık şöyle görmüş olduğunuz gibi karıştırıyorum. Olsun diye. Çok heyecanlıyım gerçekten olacak mı olmayacak mı falan diye merak ediyorum. İnşallah olur. Şimdi ben bunu karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırıyorum, bir saattir karıştırıyorum. Ay ya hep de şuraya düşüyorum yani neyse. Azıcık daha karıştıracağım. Yani şundan koyup Allah! Allah yanlışlıkla gitti. Neyse. Evet böyle çabuk olan oluyormuş bu boyalar. Neyse şunu atalım biz. Neyse boş ver bir şey olmaz. Sonuçta burası Toca Boca yani istediğimiz her şey olabilir. Yapabiliriz. Evet yüzüm bile mavi. Hemen yüzümü geri alıyorum. Evet. Şimdi dolapta bir şey yok. O yüzden içecek bir şeyler içelim. Bir dakika bunu niye aldım ben?
Dışarıda çıkacağız bu arada. Yani evde oturmayacağız sadece. Burada bir meyve suyumuz varmış. Evet varmış. O yüzden bunu içiyorum ben şimdi. Güzelmiş yani, fena değil yani, kötü değil. Güzel, içtim. Bayıldım. Bunu da şuraya koyuyorum ben yine. Ve şimdi evet. Üstümü değiştirsem mi? Yok, değiştirmeyeceğim. Çantamı alıyorum direkt kraliçelerim. Evet. Bunu koyuyorum. Yani paramı. İşte kartımı yani. Hemen buradan gidelim. Telefonumu da alıyorum. Ve dışarı çıkalım. Neden dışarı gidiyorum? Çünkü meyve falan alırız. Bir şeyler alırız. O yüzden öyle. Ve geçiririz zamanımızı. O zaman artık orada görüşürüz. Evet kraliçelerim, ben eve geldim ve mutsuzum görmüş olduğunuz gibi. Çünkü hiçbir yiyecek bulamadım. Mavi renk zaten balık vardı. Balık da almadım. Çünkü yani istemiyorum balık almak. Çünkü evde var. Şimdi balık yapacağız ve sonra yatacağız. İşte çay falan içeriz. <laughs> Evet, şimdi telefonumu ben yine yatağımın üstüne koyuyorum. Yine her şey aynı yerine. Pijamamı giyeceğim. O zaman öyle geliyorum. Evet neyse artık üzülmeyelim. Gülelim çünkü siz varsınız. Ben siz varken asla üzülmem. Evet. Şimdi devam edelim. Balığımız varmış. Balık, balık. Evet, balığı nerede yapacağız? Kraliçelerim. Ben bu balığı yapamayacağıma göre. Aa, bir dakika şöyle yapalım. Deneyelim. Evet. Evet oluyor mu şu an? Emin değilim. Olur herhalde o. Aynen oluyor kraliçeler. <laughs> Evet oldu. Hemen alalım biz balığımızı. Balık. Balık severim. Ama azıcık <laughs> severim. Evet azıcık, çok az severim balığı. Işıkları açalım. Bu balığı koyalım. Tamam. Bir dakika. Ay, kamerayı alayım. Hı. İçecek bir şey var mı? Süt. Ama yok, süt olmaz. Şunu alayım. Ne ki bu? Tövbe estağfurullah. Bir tane daha balık varmış. İçeceğimi alayım ve çatalımı da alayım. Tamam. Şimdi şöyle kraliçem, ben bunu koyacağım. Yemeğimi yiyorum ve suyu, bu su galiba. Ve su galiba. Siz beni bir dakika şurada bekleyin. Ben şunları hemen yerleştireyim. Tamam, bunları koyduk. Evet. Saçım da mavi. Bunları nasıl çıkartacağım hiçbir fikrim yok. Evet kraliçelerim. Evet. Evet kraliçelerim, videomuzun sonuna gel. Telefon çalıyor. Duru arıyor. Efendim Duru. Ya kanka bize gelmeyecek miydin? Hani kız partisi yapacaktık yani, parti yapacaktık ya. Kanka şu an videodayım. Görüşürüz kraliçeler. Tamam. Evet maalesef Duru aradı. Evet ben neyse boş verin siz şimdi ona. Evet kraliçelerim, bir dakika ışıkları açayım. Ya niye bu kadar unutkanım ben? Evet. Evet kraliçelerim, videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok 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 seviyorum. O zaman görüşürüz kraliçe ailesi. Bay bay. Bay bay.